Bu sizlerle birlikte Dubai çikolatasını deneyeceğiz. Hoppa. Ülker Dubai çikolatası kaç TL bilmiyorum. Unuttum herhalde. Şimdi uf, açayım şunu. Çok güzel görünüyor. Gerçekten. Arkadaşlar denemekten sabırlansızıyorum. Sabırlandım iyice. Bu da ne? Ha, Dubai çikolatasının böyle fıstık ezmesi döküldü o yüzden. Bismillahirrahmanirrahim. Önce Bismillahirrahmanirrahim. Çok güzel. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Mükemmel. Bismillah demek. Bismillah ne demek biliyor musun? Çünkü yemekten önce Bismillah diyeceğiz. O yüzden. Tuzu unuttum. Böyle fıstık ezmesi gibi. Fıstık ezmesi. Bakın. Fıstık ezmesi. Bakalım. Nasıl bir şey? Bakın. Evet, şundan bu. O 74 TL mi? Anlamadım. Ben annemi sormuyorum. Uf. Arkadaşlar like atın. Bunu Ülker ama Ülker bir yerde değil. Bim'den aldım. Burada var. Hoşçakalın.